Bunu sadece yaz aylarında estetik kaygılarla hatırlamak değil, ya on iki ay hatırlamak gerekiyor.
Sürekli tüketin, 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 hızlı yaşa, hızlı tüket, <laughs> düş kurma, kurguyu seyret gibi bir sloganla o atıkları artık böyle halının altına süpürür gibi denizlerin altına süpürüyorsunuz.
Sabah kalkıp elimizi yüzümüzü yıkarken bile denizi kirletmeye başlıyoruz.
Ben müsilajı adeta denizin ecel teri olarak nitelendiriyorum. Bu bize tehlikede olduğunu, can çekiştiğini gösteriyor.
Bu ölüm battaniyesi canlıların besin almasını engelliyor. Filtrasyon yapmasını engelliyor. Güneş ışığını elde etmesini engelliyor.
Bu Marmara dünyanın en güzel denizi, iç denizi, her şey var. Biyoçeşitliliği inanılmaz. Dünyaya örnek olabiliriz. Kendi denizlerimizi koruyarak. Ama önce kendi bahçemizi temiz tutabilmemiz lazım bunu söyleyebilmek için.
Biz o zamanlar suyu doğrudan kaynağından içiyorduk. Ne zaman su çeşmelerden akmaya başladı, o zaman bizim bu geçmişle, bu hafızayla maalesef bağımız kopmuş oldu. Ve biz çeşmeden akan suyun kaynağı hakkında düşünmez olduk.
Paketlenmiş, poşetlenmiş olarak görüyorum. Görsel olarak da zaten onu bir ürün olarak görmeye başlıyor. Kendiyle ilintilendirmiyor. Deniz ürünü değil onlar, deniz canlısı.
Çocuk yaşta elim bir kaza yaşadım. Kaza yaşadıktan sonra yüzmeyi bilmiyordum. Yüzmeyi öğrendikten sonra suyun altında bir dünya olduğunu keşfettim. Kendime farklı bir dünya kurdum orada.
Bir ses çıkarıyoruz ki bu ses çok güzel bir ses çünkü bu toplumun sesi, bu doğanın sesi aslında. Bu bizim krizimiz, bu bizim geleceğimizi etkileyecek.
Hani şu an harekete geçersek ne kadar zamanda toparlanır yerine şu an harekete geçmezsek neleri kaybedeceğimizi konuşmamız gerekiyor.
Biz de diyoruz ki bilimi dinleyin, bu kadar ve bunu acilen yapılması gerekiyor.
Bakın şimdi dibinde nasıl bir pislik kalacak, herkes görsün hani. Bakın şöyle bir acayip şey bırakıyor dibinde, böyle yosun gibi. Bu su değil, zehir. Bizim insanımız çeşme suyu içer. Arıtmadır, yapma sudur, içmez. Bizi ölüme terk ediyor. Zehirle, pislikle bizi baş başa bırakıp gidiyorlar yani.